Merhaba arkadaşlar, bugün size PUBG Mobile'de Twitter hatasını göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi. Giriş başarısı, lütfen Twitter'a uygun açık olarak giriş yap. Bunun için tarayıcıya giriyoruz. Bu sitenin linkini ben yorumlara ya da açıklamaya bırakacağım. Buradan Twitter indiriyoruz. Eski sürüm Twitter bu. İnmesini bekliyorum. Yanlış şifre, sürekli şifre değiştirdiğim için ben hatırlamıyorum. Bakın şifreye giriş yaptık. Şimdi PUBG Mobile'e giriyoruz. Twitter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi giriş yapıyor. Tekrar bastığımda yapacak. Çok kez denediğim için olmadı. Sonunda yöntemi buldum ve sizlerle paylaşmak istedim. Yok ama izin var. Gördüğünüz gibi giriş yapıyor hemen. Bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.